Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve billahi tevfik vel isti'ane. Ufevvidu emri ilallah innehu gafurur rahim. En son dersimizde vel ef'alul leti kısmında kalmıştık. Bugünkü dersimizde inşallah Rahman kaldığımız yerden devam edeceğiz. Vel ef'alu. Ef'al kelimesi fi'lun kelimesinin cem'isidir, çoğuludur. Fiiller elleti, o fiiller ki tuştakku meydana geliyor. Minel masdari, mastardan. Bakın burada vehiye hamsun ve selasune baben demiş. Ve ibtidaiye. El ef'ale burada müpteda olarak geliyor. İsmi mevsul sırasıyla veya bunu sıfat olarak getiriyoruz. Haber nerede? Burada takdire gitmememiz lazım gerekiyor. O sebepten dolayı buradaki vehiyeyi kaldırıyoruz. Ve haberin bunun olduğunu söylüyoruz. Diyoruz ki el ef'alu fiiller, ama nasıl fiiller? Mastardan meydana gelen fiiller hamsatun ve selasune baben, tam tamına 35 tane bab olduğunu söylüyoruz. Bu sebepten dolayı da burada hem vav'u hem de hiye'yi kaldırmamız daha da evladır. O bilgiyi de inşallah Rahman vermiş olalım. Musannifimiz burada diyor ki mastardan meydana gelen fiiller hamsatun ve selasune baben toplam 35 tane babtır. Kısa bir şekilde bunu özetleyelim. Şimdi fiiller iki gruba ayrılıyor. Birinci grup sülasiler, ikinci grup ise rubailer olmak üzere. Ve bu sülasiler ise kendi içerisinde yine iki gruba ayrılıyor. Mücerret olmak üzere ve aynı zamanda mezid olmak üzere. Rubailer de kendi içerisinde aynı sülasiler gibi iki gruba ayrılıyor. Mücerret ve mezid olmak üzere. Fakat bir fark daha var. Nedir? Hem mücerretlere hem de mezitlere ilhak edilenler vardır. Ve bunların hepsinin toplamı 35 tane bab etmektedir. Bina kitabında bu 35 tane bab çok muhtasar bir şekilde, muazzam bir şekilde beyan edilmiştir, izah edilmiştir. Bina kitabını okumadan Merahul Ervah kitabını okumak fazla fayda vermez. Çünkü emsile, bina, maksut, izi bu kitapları bilinmesi lazım gerekiyor ki Merahul Ervah kitabı güzel bir şekilde anlaşılabilsin. İşte musannifimiz burada buna vurgu yapıyor. Diyor ki vel ef'alu fiiller elleti, o fiiller ki tuştakku meydana geliyor mine mastarı, mastardan meydana gelen fiiller hamsun ve selasune baben toplam 35 tane babtır.
Sittetun 6 tanesi lissülasiyil mücerredi sülasi mücerretler içindir. Şimdi sittetun mübteda. Lissülasi ise haberi olarak geliyor. Mübtedamızın hakkı marifi olmasıydı. Burada o zaman nekre olarak gelmiş. Nasıl anlamamız lazım gerekiyor? Diyoruz ki burada bir minha vardır. Minha. Buradaki minha 35'e dönüyor. O 35 tanesinden 6 tanesi diye sıfatlandırıyoruz ve nekre-i mahdelikten kendisini çıkartıyoruz. O zaman da müpteda olarak vuku bulması caiz olmuş oluyor. Ne içindir? Lissülasi. Bakın selasi demiyoruz. Selase kelimesinden gelmesine rağmen buradaki yani S harfinin ötreli olması şazlardandır. Şazdır. Şaz bir durumdur. O sebepten dolayı da burada lissülasi diye zikriyattığımızda bulunuyoruz. 6 tanesi ne içindir? Lissülasi. Üçlüler içindir. Ama aslen aslı yönünden nedir? Aslı yönünden 3 harf olanlar. Ne gibi aynı mesela? Ne, so, ra kelimesi gibi. Aslı yönünden 3 tane harf kendisinde bulunmaktadır. Ve el mücerredi, mücerret olan, arınmış olan, soyulmuş olan neyden? Anizavaidi, zaitlerden, zait harflerden. Mesela ekrame dediğimizde burada başındaki hemze zait olarak gelmiştir. Ferraha dediğimizde aynı fiilinden bir tanesi zait olarak gelmiştir. Mesela katile dediğimizde buradaki elifimiz zait olarak gelmiştir. Bunun gibi bunlar nedir? Zaitlerdendir. İşte bu zaitlerden soyulmuş bir şekilde ve aslı da 3 harfli olanlar kaç tane? 6 tanedir. Sittetun 6 tanesi, minha o 35 tanesinden lissülasil mücerred, sülasi mücerredler için vuku bulmaktadır. Vuku buluyor. Ve musannifimiz bunlara örnek getiriyor. Nahvu şunun gibi aynı. Darabe yedribu gibi. Ve katele yaktulu gibi. Ve alime ya'lemu gibi. Ve fetaha yeftahu gibi. Ve kerume yekrumu gibi. Ve hasibe yahsibu gibi. Bina kitabında ise şöyle beyan edilmişti. Nasara yensuru, darabe yedribu, fetaha yeftahu, alime ya'lemu, hasune yahsunu, hasibe yahsibu şeklinde zikriyatta bulunmaktaydı. Burada ise musannifimiz biraz daha değişik bir şekilde zikriyatta bulunmuş. Ve diyor ki musannifimiz ve yusamma isimlendiriliyor es-selâsetu 3 tanesi, el-uvelu ilk 3 tanesi. Bunlar hangileridir? Darabe yedribu, katele yaktulu, alime ya'lemu. Bu üçü 1, 2, 3 ne diye isimlendiriliyor? Da'aimel ebvab. Şimdi da'aim kelimesi Manası asıldır. Yani babla, daha doğrusu Türkçe manası direkler manasındadır. Burada kasıt ise asıldır. Yani babların aslıdır. Babların direkleridir manasında zikrediliyor. O zaman ne diyoruz burada? Darabe yedribu, katale yaktulu, alime ya'lemu daimlerdendir. Yani babların direklerinden, asıllarındandır diye zikrediyoruz. Ama bu neden böyledir? Ne için böyledir? Musannifimiz kendisi zikrettiği için biz de bu zikretten gidiyoruz. Ne için böyle isimlendirildi? Li ihtilafi, ihtilaf ettiği için harekatihinne, onların harekeleri. Nerede değişiklik gösterdiği için? Fil madi, fil mazide vel mustakbeli ve istikbalde. Bakalım bunların hareketleri harbiden değişiklik gösteriyor mu? İlkine darabe yedribu. Evet gösteriyor. Katele yaktulu bakın gösteriyor. Alime ya'lemu bakın burada gösteriyor. Şunu unutmayalım. Fiil mazide malumlarda fail fiille lamel fiil aynı kalıyorlar. Üstünler. Değişkenlik gösteren ise aynel fiildir. Bizler aynel fiiline bakıp da değişikliğe gidiyoruz. Bakın burada darabe yedribu, katele yaktulu, alime ya'lemu şeklinde aynel fiilinin harekesi değişmektedir. Yani başka bir durum söz konusu değil. Darabe'de gidip de durabu şeklinde olmuyor. Dirabu şeklinde olmamaktadır. Nedir? Bunlar üstün olmak üzere sabittir. Malum çekimlerinde. Bakın dat harfi, B harfi, kaf harfi, lam harfi, ayın harfi ve m harfi hep üstündürler fiili mazin malumlarında. Değişkenlik gösteren kısım ancak ve ancak aynı fiilimiz olan ra harfimiz, t harfimiz ve lam harfimizdir. Bunu da inşallah Teala unutmayalım. Diyor ki li ihtilafil harekatihinne, onun hareketi değiştiği için fiil madi, fiil mazi ve mustakbel ve mustakbelde. Ama burada kasıt değişkenlik göstermeleri şu boyuttandır. Şimdi fetaha yeftehu, bakın aynı fiil harekesi üstün gelmiş. Burada üstün gelmiş. Kerume yekrumu, bakın burada ötre gelmiş. Hasibe yahsi, burada esre gelmiş. Ama darabe yedribu da aynı fiil harekesi değişiyor. Katele yaktulu da değişiyor. Alime ya'lemu da değişkenlik gösteriyor. O sebepten dolayı diyor ki fiil-i mazide farklı bir harekesi var. Fiil-i muzaride farklı bir harekesi var. Ve bu sebepten dolayı ilk sebep olarak bunu beyan ediyor. O sebepten dolayı diyor. Başka hangi sebepten dolayı? Ve kesratihinne, ve onlar, yani onların istimali kullanımı çokça olduğu için. Yani o zaman şöyle diyoruz. Ve kesreti Ve kesratihinne ve onlar çok olduğu için istimalen, istimal yönünden. Yani çokça kullanıldıkları içindir. Bu sebepten dolayı. O zaman konumuzu hızlı bir şekilde tekrardan bir toparlayalım. Bu neyin zikratında bulundu? Ve yusamme selase, üç tanesi isimlendirildi ama hangisi el-uvel? İlk üç tanesi daimel ebvab, daimel ebvab diye isimlendirildi. Niçin böyle isimlendirildi? Li ihtilaf harekatihinne fil madi vel mustakbel. Hem fil mazi hem de istikbalde onların hareketleri ihtilafa uğradığı için ve kesratihinne ve onların istimalleri, kullanımları çok fazla vuku bulduğu için. Ve fetaha yeftahu ise la yedhulu girmez. Nereye dahil olmaz? Fid daimi. Yani daimel ebvaba dahil olmaz. Buradaki elif lam i'udun an mudafun ileyhtir. Açılımı şöyledir. Daimil ebvab. Bu kısma girmez. Neden girmiyor? Li in'idami olmadığı için ihtilafil harekati. Hareket farklılığı, değişikliği durumu söz konusu olmadığı için. Başka neden dolayı ve in'idami ve olmadığı için meciihi, o gelmediği için bi gayri harfil halqi, boğaz harfinin, yani boğaz harfsiz bir şekilde kendisi gelmediği için ikinci sebeptir. O zaman toparlıyoruz. Neden fetaha yeftahu daim kısmına girmiyor? Çünkü hareket değişikliği kendisinde olmadığı için. Bakalım fetaha yeftahu şeklindedir. İkinci sebebimiz ise neden dolayıdır? Boğaz harfi dışında, boğaz harfi olmaksızın kendisi gelmediği için. Yani bir kelime üçüncü babdan olacak ise o zaman kendisinde boğaz harflerinden bir harf olması lazım gerekiyor. İşte bu sebepten dolayı da, bu iki illetten dolayı da daim kısmına bu nakıl olunmamıştır, nakledilmemiştir. Bugünkü dersimizde inşallah buraya kadar. Bir sonraki dersimizde ve emme rakene yerkenu kısmından devam edeceğiz. Vesselamu alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.